Kahretsin. Arkadaşlar az önce video kaydetmemiş. Ve arkadaşlar ben video çekmiştim. Oysa bir tane power play maçı oynadık. 400'e gelmiştim. Olmadı arkadaşlar, üzgünüm. Maçın ortasında şey yapıyorum. Üzgünüm. Ah! Allah kahretsin. Yanlış yere aksesuarı boşu boşuna git. Abi 2 dakikada alıyorlar ya. Oh my god. Allah kahretsin, boşu boşuna duvar açtım ya. 0-0. Hiç öldüremedik. 0-0. Hayır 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 hayır. Allah kahretsin. Hayır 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 hayır. Uuu. Mermiden sıyrılırım ben. Ya ne oluyor? Abi internet gitti az önce. Her neyse, zaten bu turdan sonra videoyu bitiriyorum. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Oha oha oha. Abi alamayacağız. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Abi de 22 yaptı. Oha. Ya neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Oğlum ben niye bunu kabul ettim? Ha, direkt şey yapma. Yani videomuz bu kadar olsun. Daha fazla like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.